Merhabalar herkese. Ben Doktor Öğretim Üyesi Mustafa Temiz. Medipol Mega Üniversite Hastanesi'nde ağız diş çene cerrahisinde çene cerrahı olarak çalışmaktayım. Bugün sosyal medyadan bizlere ilettiğiniz sorulara cevap vermeye çalışacağım. Hazırsanız ilk soruyla başlıyoruz. İmplant her yaşta yapılabilir mi? Belli bir yaş sınırı var mı? Hastaların genel sağlık durumu implant yapmaya engel değilse on yedi yaş ve üstü bütün hastalara implant tedavisi uygulanabilir. Üst yaş limitimiz bulunmamaktadır. Bir diğer soruya geçiyoruz. Dişsiz kalmak istemiyorum. İmplant yaptırdığım gün üzerine sabit diş yapılabilir mi? Kemik yapınızın durumuna göre, kullanılan implanta göre aynı gün ya da iki gün içinde implant yapılıp ve üzerine geçici sabit dişler yapılabilir. Bunun için hem klinik muayene hem de cerrahi işlem esnasında karşılaştığımız kemiğin durumuna göre karar veriyoruz. Sonrasında implanttan hemen sonra ölçü alınır. Aynı gün veya ertesi gün geçici dişleriniz sabit yapılabilir. İmplant sonrası beslenmede nelere dikkat etmemiz gerekir? İmplantta ilk iki üç gün tanecikli, baharatlı, asitli yiyecek içeceklerden uzak durmak gerekir. Onun dışında bir sınırlamamız bulunmamaktadır. İmplantın ömrü ne kadar sürer? Bir ömür kullanabilir miyiz? Bunun için birçok faktör bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi implant planlaması, kemik yapınızın durumu, ideal konumlandırılmış implant, uyumlu implant üstü bir protez ve ağız hijyeni. Bütün bu kriterleri göz önüne aldığımız zaman ideal şartlarda implanta ömür biçmek doğru değil. Uzunca bir süre kullanabilirsiniz tüm bu şartların idealini düşündüğümüzde ve implant tedavileri uygulandıktan sonra senede bir muhakkak hekiminize muayeneye, kontrole gitmeniz gerekebilir. İmplantta oluşabilecek, implant ve çevre dokularda oluşabilecek problemleri öngördüğünüzde ya da o problemler başladığında erken müdahale ettiğinizde implantın kullanım ömrünü uzatmış oluyoruz. O yüzden de implant sonrası da yine kontrollere gitmek son derece önemli. İmplant yaptırdıktan sonra günlük yaşantıma ne zaman dönebilirim? Lokal anestezi altında yapılan implantlardan sonra işlemden hemen sonra günlük rutininize dönebilirsiniz. Sadece birkaç gün cerrahi işlemin büyüklüğüne göre beslenmede belki hafif ağrılar hissedebilirsiniz ve ilk bir iki gün çok hafif sızıntı tarzda kanamalarla karşılaşabilirsiniz. Onun dışında günlük rutininizi normal yerine getirebilirsiniz. İmplant işlemi sırasında çok ağrı olur mu? Dental implant tedavileri tamamen ağrısız işlemlerdir. Lokal anestezi altında yaptığımız dental implantlarda herhangi bir ağrı hissetmezsiniz. Sadece işleme başlamadan önce yapılan lokal anesteziden dolayı birazcık ağrınız olabilir. O da çok aşırı ya da kaldırılamayacak bir ağrı değil kesinlikle. Özellikle de ağrı fobisi olan hastalarda genel anestezi ve sedasyon seçenekleri de düşünülebilir.
İmplant yaptırmadan önce dikkat edilmesi gereken şeyler var mı? Hastalarımız implant yapmadan önce muhakkak sistemik durumları ile ilgili hekimi bilgilendirmelidir. Herhangi bir kronik hastalığınız varsa, tansiyon olabilir, hipertansiyon olabilir, diyabet hastası olabilirsiniz ya da başka bir hastalığınız varsa muhakkak bunu hekiminize bildirmeniz gerekir. Sürekli kullandığınız ilaçlar varsa bunu hekime muhakkak bildirmeniz gerekir. Daha önce geçirmiş olduğunuz bir operasyon varsa, bir ameliyat varsa bunu muhakkak hekimlere bildirmeniz gerekir. Onun dışında implant öncesi yapabileceğimiz pek bir şey bulunmamaktadır. Son sorumuzu çekiyoruz. İmplant mı daha iyi yoksa köprü mü? İstisnai durumlar hariç doğal diş dokularında madde kaybına neden olmadığı için dental implant tedavileri köprü tedavilerinden daha iyi bir seçenektir. Bugün sosyal medya üzerinden tarafımıza ilettiğiniz sorularınıza cevap verdim. Sağlıklı günler, sağlıklı gülüşler dilerim.